Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte yanlış hatırlamıyorsam Fat Fit iki oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Yani hem zayıflayacağız hem kilo alacağız. Enes sen başla.
Evet. Tamam. Hop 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 göbeğimi yapalım.
İlk baştan <laughs> öldün ama.
Yapamadım. Evet.
Ben de sıra. Şimdi buradan hamburgeri almayacağım ki bu şey olmasın. Geçmesin. Bir şey söyleyeceğim. Enes olmuyor bu.
Hamburgerleri alma.
Bak camlardayım. Bunda böyle böyle durmam lazım. <laughs> Bak nasıl duruyorum. Buradan atlayabilir miyim?
Evet ama
Tamam atladım bak.
hamburgerleri alma.
Bak hamburgeri alacağım. Şiştim ben şimdi, çat kıracağım. Bak çat kırdım. Ha aşağı düştüm ama bakın. Aa arkada aşağı düştüm. Oradan bir yere geldim ben. Lollipoplar var baksana kenarlarda. Şimdi bak burada zayıflayacağım. Burada kilo alacağım, camı kıracağım. Kilo alacağım, camı kıracağım. Zayıflayacağım. Zayıflayacağım. Şimdi kilo alacağım, camı kıracağım. Ben kazandım.
Ve kazandı.
Ben kazandım bak. Ama ne biçim oynuyorum? Böyle oynuyorum ben.
Evet. Evet.
Enes şimdi sende sıra, devam et.
Devam ettim. Şöyle.
Şimdi salatalıkları ama çok fazla kilo alırsan.
Hamburgerleri yap.
Aa arkadaşlar yeni bir yer gelmiş bakın.
Zıp zıp.
Zıplıyoruz.
Aman burada düştüm.
<laughs> Bir daha dene istersen ha.
İstediğim.
Ama nasıl yapacaksın biliyor musun oralarda? Yani o kısımları trambolin onlar. O kısımlardan yürüyeceksin sen.
Tamam.
Bak zıpladın. Zıpladın. Kenara götür. Kenara götür. Enes düşeceksin, kenara götür. Tamam bu kenara.
<laughs>
Tamam bende sıra. Ben, ben oynuyorum. Ben çünkü biliyorum.
Ben de biliyordum da dün kazandım. Şimdi kazanamıyorum.
Ay, yalnız hızlanıyor bu. Bak bu kısma geldim, bu kısma geldim, bu kısma geldim.
Ama bu çok.
Bir şey söyleyeceğim. Düşmeyeyim lütfen, düşmeyeyim. Çok emin konuştum kendimden. Hah düşmedim bakın. <laughs> Bak camdayım. Ben... Ya hayır ya. Suya böyle...
Ben de.
Suya camı kırdım ve suya düştüm. Enes devam et. Bak <laughs> düştün ama.
Yine düştüm.
Trambolinlerde sen yapamıyorsun. Bak tram...
Evet.
Bak bana gelsin göstereceğim sana trambolinlerin nasıl geçildiğini.
Trambolin.
Bak trambolinin bu kenarıya böyle geçiyorsun ya. Böyle geçiyorsun. <laughs> Böyle geçiyorsun. Ama havalarda da hamburger yiyorum. Sonra kiloluyorum ve şey yapamıyorum.
Ne?
Bak. Hayır lütfen düşmeyin, lütfen düşmeyin. Salatalıkları yiyorum ki zayıflayayım. Çünkü hocam kırılırsa artık suya düşerim. Baksanıza nasıl, nasıl büyüdüm.
Yukarı tırmandım. Buradan böyle geçmem lazım çünkü aşağı kısmı düştük. Tamam, yandım zannettim. Böyle gittim. Bak salatalıkları yiyeceğim çünkü camları kıracağım hamburgerle. Salatalıkları yiyip havaya uçacağım. Bak. Yalnız böyle paralar fışkırıyor böyle kafamızdan şelale gibi.
Ama sen de ulaştın. Evet.
Sende sıra.
Evet. Şu anda ben.
Ben parayı birkaç kez kazandım. Sen de kazanacaksın.
Ha.
Ama sen çok fazla hamburger yiyorsun. Sonra böyle kocaman oluyorsun, şişko oluyorsun.
Hayır.
Bak yine sana trambolin geldi. Yana kaydır, yana kaydır. Hah tamam, aferin.
Bak ben hiç hamburger, hamburgerleri yemiyorum.
Hamburgerleri yeme. Sakın yeme, sakın yeme. Yoksa düşersin ha. Camda böyle yürüyoruz ya biz.
Ben hayır.
Bak sakın burada yeme. Burası kritik nokta. Ya suya düşersen. Yeme yeme sakın sakın sakın. Kenara geç. Aferin.
Oh.
Enes bu arada çok iyi oynuyor.
Evet.
Buralar olsa ben geçemezdim.
Evet.
Böyle kaydırıyorsun, oradan aşağı düşeceksin sen.
Yalnız geçemez. Aşağı düştüm.
Bak hamburgeri yiyeceksin, o camı kıracaksın, tamam mı?
Camı kırdım.
Şimdi salatalığı yiyeceksin.
Satırayım.
Şimdi hamburgeri yiyeceksin. Şimdi salatalığı yiyeceksin. Salatalığı yiyeceksin.
Ama ben... <laughs>
<laughs> Salatalığı yiyecektin ki oradan hemen böyle uç uç. Böyle uç. Tamam, başlıyorum o zaman. Salatalıkları yiyorum. Bak böyle uçuyorum gördüğün gibi. Buradan da böyle zıpladım. Sakın ha yemeyeyim. Şimdi Enes'e güldüm. Bana başıma gelmesin. Zıpladım. Bak burası kritik nokta.
Evet.
Camlardan böyle gidiyorum ben. Lütfen hamburgeri yemek istemiyorum. Tamam, yemedim. Zıpladım. Bak salatalı yiyeceğim, koşacağım. Salatalı yiyeceğim, koşacağım. Hamburger yiyeceğim, patlatacağım. Hamburger yiyeceğim, patlatacağım. Salata yiyip uçacağım. Hamburgeri yiyip... Benim başıma geldi.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Tamam başla.
Ha, pizza.
Hayır hayır.
Brokoli severim ama.
Brokoliyi seviyorsun ama.
Evet. <laughs> Burada ben dengeliyim de.
Yalnız Enes çok iyi oynuyor. Enes'e hep zor şeyler geldi.
Jersey'ler geldi de.
Bak sakın hamburgeri yeme. Bak bu şeydesin.
<laughs>
Sen bunu da yapmıştın, hatırlıyor musun parkta?
Evet.
Şimdi zıpla, hamburgeri yeme. <laughs> Yeme hamburgeri. Anahtarı al. Hamburgerleri yeme buralarda. Burada hamburgeri yesen böyle kocaman olup suya düşersin. Şimdi salatalı yiyeceksin. Hamburger, hamburger. Salatalık. <laughs> Salatalığı yiyeceksin. Hamburgeri ye. Salatalığı ye. Oo!
Kazandım. Bir tane ben oldum, paralar suya düştü.
Kazandın. Ben de bir tane oldum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Devamı için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.